Papa İznik'te. Peki neden bu ziyaret birdenbire bu kadar önemli oldu? Bu basit bir ziyaret değil, bin yedi yüz yıllık bir mesele, günümüz siyasetini sarsıyor. Hadi derinlemesine bakalım. Papa, tam bin yedi yüz yıl önceki birinci İznik Konsili'ni anmak için burada. Yani bu çok önemli bir olay. Yıl üç yüz yirmi beş. İznik'te öyle bir karar alınıyor ki bütün Hristiyan dünyasını değiştiriyor. Konstantin'in amacı basitti. Tek imparatorluk, tek din. İşte İznik bu planın tam merkezi oldu. İznik'teki bu toplantı tarihteki ilk ekümenik yani evrensel konsildi. Bugünkü ziyaretin kökeni de bu. Ve şimdi bin yedi yüz yıl sonra bu ziyaret ortalığı karıştırıyor, Türkiye'de tepkiler net bir şekilde ikiye bölünmüş durumda. Kimileri bunu inanç turizmi ve diplomasi için bir fırsat olarak görüyor. Kimileri ise egemenlik hakkına bir tehdit. Destekleyenler diyor ki bu bir inanç özgürlüğü meselesi. Tarihi gerekçeler bugünü bağlamaz. Karşı çıkanlar ise bambaşka düşünüyor. Onlara göre Atatürk'ün çizdiği kırmızı çizgi kesinlikle aşılamaz. Aslında tüm bu tartışma tek bir kelime yüzünden çıkıyor. Ama ne kelime? İşte o kelime, ekümenik. Yani Patriarkhane'nin tüm Ortodoks dünyası üzerindeki liderlik iddiası. Sorun da burada başlıyor. Türkiye için bu konu dini değil, hukuki. Lozan Antlaşması'na göre bu ünvanın yasal bir geçerliliği yok. Yani bu ziyaret sadece bir ayin değil. İnanç, siyaset, tarih ve kimlik hepsi iç içe geçmiş durumda. Peki bu ziyaret bir tehlike mi yoksa bir fırsat mı? Cevap, Türkiye'nin atacağı adımlarda gizli.